Vampir oğlum, uzak dur ondan. Bak bu kurt adam gibi. Kurt adam gibi bir şey.
Can hepimizden daha Can diğerimiz hepimizden daha iyi be.
Hadi kankalar başlayalım. Hadi başlıyoruz. Oh yeah.
Hop.
Bu ne lan? Bu ne lan? Hadi be. Az daha, az daha bitiriyordum dostum.
Aa.
İkili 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 atlıyordun.
Tamam da buradan mı gidiyoruz? Sulara dikkat. Sulara basıp kayıp kafanızı vurup ölebilirsiniz. Dostum.
Kayıp balık Memo var.
Beynim.
Memoların üstüne basıyoruz. Gidiyoruz dıngıl bıngıl.
<laughs> Can bana bakıyor.
Zıplayın.
Can'la ilişki kurduk.
Zıplayın. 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 Zıplayın.
X D diyor. Amanın basma.
Zıplayın. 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 Ve şuradan gidecekmişiz.
Ha.
Buradan gidecekmişiz.
Can Discord'da değil değil mi?
Ve bu ne lan?
This way. Hmm.
Dostum oradan şeyi almamışız.
Almamışım ben. Geri düştüm geri.
Geldi.
Ha buradan almamışım değil mi? Buradan almamışım.
Ha, burada da yok.
Oh yeah. Buradan gidiyorum.
Bu tarafa gideceksiniz.
Dinleme sakın yazıyı. Yoksa böyle geberirsin. Şerefsiz yanlış yer diyor. Bak bak bu ne diyor?
Enes atladı.
Kırmızı buton. Buna mı basacağız?
Buton buton ben buldum denizin altında. Ama basamadım. Aşağıda da aşağıda bir yer var. Aşağıya gelin. Aş suda bir yer var. Suyun altında bir yer var.
E'ye basmayı denesenize.
Ne?
Oraya, oraya yapmayın ya. Oraya yapmayın.
Evet dostum yine bulduk.
Burada.
E o. A o. Dostum geberdi o.
Enes'in gittiği yermiş. Bu sefer orta diyorum ben.
Aynen orta. Aha ne oluyor lan? Şimdi de ahtapot yedi beni dostum.
<laughs>
Ah, ahtapot.
Ahtapotun dişleri tertemiz. Oh yeah. Diğerlerinin hepsi sarı sarı oluyor. Ne oluyor lan? Midesine kadar. Anam. Enes kaldı orada.
Bu ne be? Midesinden lazerler var midesinde.
Aynen. Herkesin midesinde bu lazerlerden var nedense.
Keloğlan da bu sefer akvaryum olmuş.
Baksana Keloğlan'a. Arkanda.
Bir dakika. Zıpla dostum, zıpla dostum, zıpla dostum, zıpla.
Oha, deniz anasından merdiven yapmış.
Aynen. Yine deniz anası mı iyiymiş bu?
Ahtap.
Ne bu? Ahtapotun içindeyiz değil mi?
Evet.
Ahtapotta omurga var mı ya?
Bilmiyorum.
Yok.
Baksana Keloğlan'a. Balık var kafasında. Ama küçücük boklar.
Ve bok. Ahtapotun da sosis gibi bokları olduğunu ilk defa öğrendik.
Ben de.
Sosis boklu ahtapot.
So sosis boklu ahtapot.
Uah! Dostum ya, dostum ya.
Hep bok <laughs> diyor Enes artık.
Hadi dostum burayı da geçtik. Ve su.
Ben geçemedim bir ya.
Hangi renk Can Gaming?
Dostum. Sarı.
Sarı.
Can bildi.
Geçtim.
Mor değilmiş.
Öldü.
Aa, bu da değilmiş.
Ben de öldüm. Kırmızıymış. Sarı kırmızı. Galatasaray.
<laughs> Galiba e, bizim şey şey Keloğlan Galatasaraylı.
Gel olan. Yine kurtulduk lan. Ve bitirdik. Oh yeah.
Oradaki yuvarlak şeyi alsana. Ödül verdim.
Winner. Evet arkadaşlar, Discord kanalımıza beklerim. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bye.